Spor Yaşam Diyet'ten herkese merhaba. İçtiğimiz sulara maydanoz gibi, elma, limon, tarçın gibi meyve ve sebzeleri atmak aslında bizim metabolizmamıza çok da fazla etki etmeyecektir. Hatta %1 belki daha az oranda olabileceğini söyleyebilirim. Ki benim hiç önermediğim bir şeye baktığınızda suyun içerisine bu tarz meyve ve sebzeler koyuyor olmak. Çünkü suyu aslında su gibi içmeniz gerekiyor. Siz bunun haricinde çaydan, kahveden dahi su almamış oluyorsunuz. İçtiğiniz sulara attığınız o meyvelerin tamamının fruktozu da suya geçmiş oluyor. Yani ben size saf su için derken içerisine bir şey katmadan, meyve ve sebze katmadan içmenizi öneriyorum. Meyveler, özellikle sebze, yani maydanoz gibi, tarçın kabuğu gibi, limon dışında elma, çilek, işte kiraz, portakal gibi meyve atıyor olmak o suyun fruktoz miktarının daha fazla arttırıyor olmak demektir. Bu nedenle de siz aslında su değil, daha çok şekerli su içiyorsunuz gibi bir etkisi olacaktır vücudunuza. O nedenle suyu bu şekilde şekerli, yani fruktozlu su içmek yerine saf su olarak içmenizi her zaman öneririm. Spor Yaşam Diyet'ten hepinize sağlıklı günler.